Sürekli düzgün dağılım örnek soru 2. Bu videomuzda sürekli düzgün dağılım konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir öğrencinin otobüs bekleme zamanı x sıfırdan büyük, 15'e eşit ve küçük dakika için uniform dağılıma sahiptir. Bekleme süresinin beklenen değeri ve standart sapması kaçtır? Sorunun çözümünde iki alternatif yol kullanacağız. Birinci yolumuz uzun yol olacak. Temel, beklenen değer ve varyans hesabı üzerinden gerçekleştireceğiz hesaplamalarımızı. Standart sapma zaten varyansın kareköküdür. Şimdi öncelikle sürekli düzgün dağılımımızın fonksiyonunu yazalım. Fx eşittir. Buradaki hangi aralıkta düzgün dağılıyoruz? 0 ile 15 aralığında. 1 bölü b eksi a, yani 15 eksi 0'dan burası 15, x 0, 15, diğer durumlarda ise 0. Diğer durumlarda. Bu bizim bu sorudaki düzgün dağılımımızın fonksiyonudur. Öncelikle beklenen değer ile başlayalım. Beklenen değerin formülü EX. Bunu daha çok köşeli parantez yaparlar. Çok önemi yok onların. Eksi sonsuzdan sonsuza sürekli olasılık dağılımlarında EX'in formülü eksi sonsuzdan sonsuza x çarpı fx dx'tir. Ki eksi sonsuzdan sonsuza kadar almayacağız. Çünkü birçok yerde sıfırız. Sadece 0-15 aralığında bir değer üretiyoruz. O yüzden bu integral sıfırdan 15'e kadar x ile 1 bölü 15'i çarpacağız. Yani x bölü 15 dx olacak. Bunun da integralini alırsak üssü bir artılıp oluşan üsse böleceğiz. X kare bölü 30. Bunu da 15 ve 0 koyacağız. Önce 15'i koyalım. 225 bölü 30. 0'ı koyarsak da 0. Bunu da 15'e sadeleştirirsek 15 bölü 2 eder. Yani 7,5 cevabımızdır. İkinci yolu da paralel biçimde yanda başlatalım. Uniform dağılımda beklenen değerin formülü A artı B bölü 2'dir. Hiç bu işlemlere gerek olmadan bu alt sınırla üst sınırı toplayıp 2'ye böldüğümüzde hangi aralıkta uniform dağılıyorsak bize beklenen değeri verir. 0 artı 15 bölü 2'den yine buradaki gibi 7,5 değerini bulabilirdik. Bu uzun yolu. Şimdi varyansa gelelim. Varyansın formülü EX kare Eksi ex'in yani beklenen değerin parantez karesi. Beklenen değer zaten burada elimizde var. Bize ex kare lazım. Onu hesaplayıp gerçekleştireceğiz. Yine bunun için kısa formülümüz var ama şu an uzun yoldayız. Ex kare. Uzun yollarını yapmamın nedeni bazıları yorumlarda ilginç sorular sormuş, kafalar karışmış gerideki formüllerde. İkisi de görülsün diye bu şekilde yapıyorum. Ex kareye geldiğimizde eksi sonsuzdan sonsuza x kare çarpı fx. Fx fonksiyonumuz burada 1 bölü 15. Bunu x kare ile çarparsak 0-15 aralığı dışında zaten sıfırız. İntegral otomatikman 0-15 aralığına geliyor. X kare bölü 15 dx oldu. Alırsak integralini üssü bir arttırdık, oluşan üsse böldük. 15 ve 0 koyacağız. 15'i koyarsak 15'in kübü bölü 45. 0'ı koyarsak zaten 0 eksi 0 diyelim hadi. Burası da aşağıda, burası 3 çarpı 15'tir. Birer tane 15 sadeleştirelim. 15'in karesi bölü 3 kalır. Bu da 225'tir. Onu da 3'e bölersek 75 sonucuna ulaşırız. Şimdi bunu getirip burada yerine koyarsak burayı bulduk. 75. Burada da şunun karesini alacağız. Şu buçuklunun değil de şunun karesini alalım. 15 bölü 2'nin karesi 75 eksi 225 bölü 4. 4 ile bunu çarptım. 300 çıkartınca 75 bölü 4 burada varyans olarak bulundu. Bize ne lazım? Standart sapma. Varyansın karekökü standart sapmadır. Standart sapma kök içine atarsak bu 75 bölü 4'ü. Bu 5 kök 3'tür. 5 kök 3 bölü 2 değeridir. Şimdi buraya geldiğimizde varyansın kısa formülü ise b eksi a'nın karesi bölü 12'dir. Bu da ne biçim a oldu? Şunu bir düzeltelim. Burada b'miz 15, a'mız 0. 15'in karesi bölü 12. 15'in karesi 225'tir bölü 12. Bunu 3 ile sadeleştirirsek 75 bölü 4. Hiç bu kadar işleme gerek olmadan şu sonuca ulaştık.
Şu formülümüzde. Bunu karekök içine attığımızda da yine aynı standart sapma değerine ulaşacağız. İsteyen bu kısa yollarla yapsın ki genelde bu sorularda istenen bu ikisini kullanıp yapmamızdır. Bu kadar uzun yollara girmememizdir. İsteyen de kendine işkence çektirme üzerinden işlemleri gerçekleştirebilir. Tercih. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.